Burada buranın meşhur kurusu varmış. Yani bizim bildiğimiz ıspanaklı börek. Bir de burada her evde sac ekmeği olurmuş. Bakalım hanımlar nasıl yapıyorlar, burada neler yapıyorlar, sohbet edelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Adınız ne?
Gülseren.
Gülseren abla, ne yaptın bugün?
Sacı küllüyoruz alt taraftan. Yanmasın diye.
Bu sacı mı?
Sacı küllüyoruz alt taraftan.
Ha.
Külle. Hani yanmasın diye ekmek.
Sonra?
Ateşi hazırladık.
Ha. Sonra hamuru.
Yok. Hamuru da yoğurduk.
Hamuru kim yoğurdu?
Ablalar yoğurdu.
Ablalar mı yoğurdu? Bir soralım bakalım kimler yoğurmuş. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş gelmişsiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ay sen ne yakışıklısın, gel. Gel sen yanıma gel. Yamacıma gel. Gel oğlum. Utanıyor mu?
Evet.
Niye oğlum, gelsene ya. Erkek adam utanır mı? Gel. Kaçtı. Adınız ne?
Dilek ben.
Ya ben var ya bu ekmeklere bayılıyorum.
Evet, biz de öyle vazgeçemiyoruz.
İstanbul'da nerede böyle ekmek, fırın ekmeklerini yiyoruz. Oralarda her şey hazır.
Evet.
Nereye gitsem böyle köye hep bir ekmek arar gözüm. İyi yaptınız, elinize sağlık. Şimdi bu kurusu abla mı yapacak?
Evet.
Gel abla sen şöyle bir yanıma iki sohbet edelim. Gel aşkım gel, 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 gel.
Geldim ablacığım.
Ablacığım adın ne?
Müfide.
Şu hamurları aç da şu marifetlerini bir görsünler. Kız aç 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 aç.
Aynen. Böyle.
Ah canlarım.
Açtım.
Hamuru yoğurmuşlar.
Açtım.
Bak her kadın bunu beceremez vallahi. Şöyle sini de bir göstereyim. Şu marifetli hamuru bir gör. Kıvamını bir gör. Allah'ım hanımlar marifetli.
Evet.
Vallahi yemeden ağzım sulandı Müfide abla. Şimdi bu kurus ne demek anlat abla.
Bukruz. Bahçemizden ıspanağımızı koparıyoruz.
He.
Güzelce yıkayıp haşladıktan sonra soğanla kavuruyoruz. Kavurduktan sonra hem tabii ki
Bildiğin ıspanak kavurması yani. Bakın burada kavurmuş.
baharatını koyuyoruz.
Oo, sen mi yaptın bunu?
Hayır.
Kim yaptı?
Lamia teyze yaptı.
Sen yapmadığın şeyi niye anlatıyorsun peki?
Siz beni buraya oturtturdunuz.
<laughs>
Zevkle anlatıyorum, ben de yapıyorum. <laughs>
Seni kim seçti?
Muhtarımız Uğur Bey.
Nerede muhtar?
Burada.
Gelsin muhtar ya. Bu duruma çözüm bulsun ya muhtarım. Böyle şey olur mu? Kabul etmiyorum ya.
Bizim kayınvalide rahatsız olduğundan dolayı o yüzden içi hazırladık.
Hı hı.
Müfide Hanım da zaten bu işin erbabı ustası.
Aslında misafire saygı var burada. Lezzetlisini tatsınlar diye hasta kayınvalideye rica etmiş, yaptırmış.
Rica ettik, yaptık zaten.
Allah razı olsun. Müfide ablayı da bilir kişi ilan ettin.
İlan ettik, evet efendim.
Müfide ablayı nasıl bilirsin muhtarım?
Çok iyi biliyor. <laughs> Vallahi.
Doğru söyle. Bir akrabalık var mı?
Var.
Neyin oluyor?
Üvey annem oluyor.
Müfide abla.
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Allah aşkına.
Evet.
Anneniz nerede?
Annem vefat etti efendim. 2001 yılında vefat etti.
Ya Allah rahmet etsin.
Ondan sonra babam 2004 yılında evlendi. Evlendikten sonra kendisi de 7 yıl önce vefat etti.
Baba da mı vefat etti?
Babam da vefat etti. Evet efendim.
Aa, canım benim. Ama hala akrabalık ilişkiniz devam ediyor.
Tabii devam ediyor. Kardeşlerim var vesaire.
Ortada 3 tane kardeş bebeğim.
Bu arada ben de Uğur Bey'in kardeşi.
Büyük kızım.
Kızınız mı?
Evet, büyük kızım.
Ay, yani bizim muhtarın kardeşi oluyor.
Evet, benim kardeşim oluyor.
Gel tatlım. Bizim muhtarın hanımı da gelsin. Gel aşkım. Baba anneyi kaybettikten sonra peki sizin isteğinizle mi evlendi?
2 yıl sonra evleniyor. Evet, biz de istedik evlenmesi. Çünkü annem öldükten sonra yalnız kaldı. 2 yıl boyunca yalnız kaldı.
Hı hı.
Ondan sonra zaten ben bekardım. Bir kız kardeşim daha bekardı. Onunla beraber 2 yıl geçirdikten sonra yani sonuçta bir ihtiyaç, eve bakacak biri, yemek pişirecek biri ihtiyaç duyunca ondan dolayı kendisini evlendirdik.
Hı hı.
Edildi.
Nasıl tanıştınız?
Ben top oynarken <laughs> yolda
Komşulardı.
Kaç yaşındaydın ki?
beni görüyor. 29 yaşındaydım.
Yani 29 yaşında top mu oynuyordun?
Tabii ki.
<laughs> Ne topu kız?
Önemli olan insanın içi, yaşı değil.
Allah aşkına.
Tabii ki. Mahalledeyken gençler akşamüstü bir arada top oynuyorduk. Samimiyetten şimdi iki komşu çocuklar bir arada otururken mesajlaşarak görüşüyorlar.
Ha.
Eski samimiyeti arıyoruz biz aslında. Çocuklarıma da her zaman bunu dile getiriyorum.
Ya.
Oturup sohbet edeceksiniz, top oynayacaksınız.
Senin ilk evliliğinde değil mi?
Evlendik tabii ki. Dünyaya 3 tane muhteşem çocuk getirdim.
Maşallah. Benziyorlar muhtarla da ama ha, değil mi?
Evet, benziyor.
Tabii tabii.
Vallahi benziyorlar maşallah ya.
Tabii. Tabii ki.
Kızımla aralarında 10 gün var.
10 gün mü var?
Evet, Eylül.
Şimdi siz beraber mi evlendiniz?
Yok efendim, bir sene sonra evlendim babam.
Sen babandan bir sene sonra mı evlendin?
1,5 sene.
Evet efendim.
Aa, peki Uğur abi doğru söyle. Annenden sonra başka bir hanım kıskandın mı? Babanı.
Ama babam hep yurt dışındaydı ki biz. Bizim buradaki mahalleli olarak, köylü olarak genelde hep yurt dışında çalışmaya gidiyorlar.
Hı hı.
Alışıktık ya baba yokluğuna.
Size babaanne falan bakıyordu.
Yok, annem baktı. Zaten biz gençtik. Annem vefat ettiği zaman ben üniversiteyi bitirmiştim.
Ha. Peki baba yurt dışından gelip öyle mi evlendi?
Babam annem öldüğünde burada bir yıla yakın kadar kaldı. Sonra yurt dışına gitti.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ikinci sene geldikten sonra evlendi.
Üvey anne duygusu nasıl bir duygu ya? Şimdi yan yanasınız ya.
Evet.
Hani herkes bunu dile getiremez.
Evet.
Onu merak ediyorum. Yani hani insan annesi tabii hani annen hayatta olmadığı için başka bir duygu olabilir. Hani o kıskançlık oluyor mu ya da insan annesini arıyor mu?
Ya şüphesiz tabii ki annenizi arıyoruz ama ben hep gurbette olduğum için yani fazla uzun bir süre aynı evde kalmadı.
Nasıl duygular? Hı hı.
Zaten bir sene sonra ben evlendim. O zaman gemide çalışıyordum.
Hı hı.
Yani sağ olsun Fide Hanım da elinden geleni yapıyordu. Bizi bir üvey çocuk olarak değil, kendi çocukları gibi sahiplendi.
Ki üvey anne olarak kabul etmiyorum.
Ya.
Biz abi kardeş gibi, abla kardeş gibi bu şekilde yaşadık.
Evet.
Tabii ki.
Ya.
Yani hayat müşterektir.
Çocuklarımıza da büyük annelik yaptı. Bakın genç kızım var. Bengü ile yaşıt.
Hı hı.
Onlara kendisi baktı, yıkadı. İlk reyhanları kendi yaptı.
Ay ne güzel
Sağ olsun.
Ben üvey anne kelimesini kabul etmiyorum.
ya.
Herkes için geçerli değildir bu.
Doğru.
Evet.
Tabii. Bir insan çocuğunu seviyorsa karşı tarafın çocuğunu da sevecek.
Maşallah ya. Vallahi çok güzel.
Torun da geldi.
O da mı torun? Ay
Kızım benim kızım.
Bu benim torunum, evet.
maşallah. Ay yerim seni. Aslında şey, senin halan oluyor Bengü. Ay ilişkinin güzelliğine bakın. Arkadaş gibiler. Çok güzel.
Ay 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 ay. Gel be, sen de gel böyle arkama gel. Adın ne bebeğim?
Eylül.
Eylül'cüm.
Hı hı.
Peki halanla arkadaş olmak nasıl bir duygu?
En iyi arkadaşım, en yakın arkadaşım ve efsane bir duygu. Beraber büyüdük zaten. Her an her zaman hep beraberdik onunla.
Ya. Ya herkese <laughs> tavsiye ediyor musun?
Evet ediyorum aslında.
En yakın kankanız halanız. <laughs>
Ama bir cümle kuralım.
Bir şey söyleyeceğim.
Aileyi alt üst ediyoruz.
Hani hep hala deyince böyle sahiplenen anne baba yarısıdır ya. Şimdi bu hala duygusu nasıl oluyor bu yaşta kız?
Çok güzel. Eylül'ün halası olmak mükemmel bir duygu.
<laughs> Nasıl yani?
Edi ile Büdü gibiydik. Bilir misiniz? Susam Sokağı'nda Edi ile Büdü vardı.
Evet.
Hep bizi öyle benzetirlerdi. Ben Edi'ydim, o da Büdü'ydü. Ve aileye hep bir yaramazlık peşindeydik.
Ha.
Öyle büyüdük aslında. Hep onlara bela oluyorduk. Ama yani aramızdaki ilişki o kadar güzel ki hiçbir şekilde bozulacağını da düşünmüyorum.
Peki burada sahiplenen taraf kim oluyor? Hala olduğu için o hep büyüklük taslıyor mu?
Hayır bence. <laughs>
Öyle yok mu? Ben halayım sus diyor mu?
Hayır hiç demez.
Öyle şey yok mu?
Yok.
Ya bence sen ona halalık yapıyorsun.
Acaba öyle mi?
<laughs>
Şu an düşünüyorum. <laughs>
Ay canlarım benim ya. Aranızda bir sır olduğunda paylaşıyor musunuz?
Tabii ki de benim tüm sırlarımı bilir.
Tabii ki. Her şeyi bilirim.
Ya gider söylerse?
Söylemem. Bunu kendisi de bilir.
Yani söylerse işi zor. <laughs>
Sen ona söylüyor musun?
Evet, anlatırım her şeyi.
Ya gider o söylerse?
Söylemez, güveniyorum.
Güveniyor musun?
Güvenmeseydim zaten anlatmazdım ki.
Değil mi? Hala olmak hani o akraba ilişkisi bu arkadaşlıkta önemli mi?
Biz küçükken o benim halam olduğunu bilmiyordum. Yani nasıl desem benim yaşıtım kardeşim, kız kardeşim olarak görüyordum.
Evet, yani en yakın arkadaşımız.
Yani her zaman Bengü nerede? Bengü'yle yemek yiyeceğiz, Bengü'yle uyuyacağız, Bengü'yle gideceğiz. Hep beraberdik. O yüzden benim kız kardeşim olarak sayıyordum ben onu.
Vallahi kıskandım ya. Gelin sizi bir öpeyim gel. Çok tatlılar. Oh. Oh. Seni de öpeyim bebeğim. Oh. Maşallah bu güzel kızlara vallahi. Müfide abla bu güzel sohbetten sonra sen başla. Şöyle kameraya gösterelim. Meşhur kurusumuz. Ay elim de yağlandı. Zeytinyağı da çok lezzetliymiş ya. Abla az koy biraz az. Elimin hamuruyla şu kurusu ben de bir yapayım. Gerçekten merak ettim. Şekil bozuldu ama hakkınızı helal edin. Kurus bahane, aile şahane. Biz kurusu yaparken böyle birbirine kenetledik. Palta ailesi de birbirlerine kurus gibi böyle kenetlenmişler. Ne mutlu size.
Evet, teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.